Vücut sıcaklığı normaline düştü. Ama kalp atışı yok. Eğer asidozu düzeltebilirsek...
Artık içeri girmek istiyorum.
Levent, hayır. Çok fazla hipokside kaldı. Beyni zarar görmüş olabilir. Seni duyamaz.
İçeri girmem lazım.
Levent! Ne Ela ne de bir başkası için iyi durumda değilsin. Durumu iyi değil.
Hala siyanotik mi? Vücut sıcaklığı ne durumda? Yani neden bu kadar uzun sürdü?
Doktor Zenan. Durumu iyi değil. Ellerinden geleni yapıyorlar. Ben... Belki de siz... Kendinizi hazırlamalısınız. Benim gitmem lazım. Hastam bekliyor.
Kendimizi hazırlamak mı? Bu aileleri hasta ölmeden önce söylediğimiz şey.
Ela iyileşecek.
Yine de kendimizi...
Hayır. Bunu yapmayacağım.
Zenan! Bunu atlatacak. Bunu atlatacak. Bunu atlatacak. Bunu atlatacak.
Zeynep, Jülide Hanım'ın söylediklerini duydun. Hazırlıklı olmalısın.
Böyle konuşma. Kendimi Ela'nın ölümüne hazırlamayacağım. Çünkü o ölmeyecek. Bu hastanede aşkım öldü. Ama dostum ölmeyecek. Bir daha asla Ömer'i görmeyeceğimi bilmek. Ona dokunamayacağımı, onunla konuşamayacağımı bilmek yeterince zor. Bu kadarını kaldıramam. Ela'nın da gitmesini kaldıramam. O yaşayacak.
Çok fazla sekresyon var. Aspire edeceğim.
Kalp masajını durdurun.
Bir şey var mı?
Atım yok. Hareket yok. Dolaşım yok.
Hiçbir şey yok mu?
Hiçbir şey yok.
Kalp masajına devam et. Zeynep, dışarı çık.
Ben sadece...
3.
Aman Allah'ım.
Dışarı çık. Zenan ve Hasan'la beraber bekle.
Zenan gitti.
Vardiyasının ortasında gitti mi? Nereye gitti?
Al. Klozet kapağı işine yarar. Barın tuvaletine koyarsın.
Çok yumuşakmış.
Al işte, müşterilerin rahat eder. Nemlendirici krem kullanıyor musun? Al. Barın arkasına saklarsın.
Ne bu? Garip kokuyor.
Al. Krema pompası. Bu da küçük boy tabure. Bunları da markette satıyorlar. Artık marketlerden her şeyi alabiliyorsun.
Acayip şeyler sadece filmlerde olmazmış. Bu patlama, Ela'nın durumu. Çok üzüldüm.
En iyi arkadaşımın kalbi durdu.
Sen de hastanede olsan daha iyi olmaz mı?
Üstesinden gelmeye çalışıyorum, tamam mı? Üstesinden gelmeye çalışıyorum. O yüzden sesini kesip şu saçmalıklara bakar mısın lütfen? Al saç boyası.
Bir değişiklik yok. Bilmek istersin diye düşündüm. Ela komadan çıkabilir. Bunun gerçekleşebileceğini gördüm.
Unuttun galiba. Ben bir doktorum. Tıbbın ne olduğunu biliyorum. Şimdi içki içme zamanı.
Henüz değil.
Ela'ya karşı bir sorumluluğun var.
Ben sadece... Ben yapamam. Yapamam. Geri dönüp ölümünü izleyemem.
Şimdi beni iyi dinle. Bu olay seni ve senin vicdanını ilgilendiriyor. Ve sen kendini biliyorsun. Eğer Ela ölürse ve bu olduğunda sen burada oturuyor olursan senin bu acıdan kolay kolay kurtulacağını sanmıyorum. Gel ve en azından arkadaşına veda et.